Ya, ya Banu Hanım size kızmak imkansız. <laughs> Nasıl kızayım böyle bir şeye? Yani ya ne yapayım, belki de kızmak.
Demek ki kara kuru kuru seviyor.
Yani belki de olabilir, doğru söylüyorsun.
Tabii Banu da kızdı şimdi.
Biz palamut.
Fena değil, böyle bir bakayım. Böyle o kadar da kötü değil mi?
Sen <laughs> torik misin?
Ay çok pardon.
Ben palamut, sen torik. Bu da ne? Neydi kurutulan?
Neredeyse balina yapacaksın yani. Oraya kadar çıktın.
Estağfurullah. Şeydi Burcu da şey.
Ay küçül. Hayret.
Çiroz, çiroz.
Kızım çiroz balığı seviliyor. Çiroz seviliyor. Bak ne güzel.
Şimdi ama yani görüntü öyle de <laughs> palamut asıl sevilir.
Etli butlu yok. Aa. Güzel de yani.
Torik bilmiyorum.
Ya öyle, ama ayıp.
Torik kendinle karıştırıyorsun beni Banu.
Ay benim laflarımı bana satma lütfen. Allah'tan bana pek bir dokunmadılar ama çirozla çektirmek istediler demek ki. E bir beğendikleri bir tarafı oldu demek ki. Burcu'nun. Saygı duyalım. Hmm, evet.
Alo. Sor. Vallahi Hindistan'ı biz televizyonlarda Hint filmlerden tanıyorduk, biliyorduk. Hep güzel yerleri vardı. Hayallerim de oydu. Yani onlarla karşılaşacağım diye bekliyordum. Ama indikten sonra e, tabii sıcak her yerde sıcak ama aşırı bir nem vardı. Otele gelirken tabii en kutsal, en güzel şey arabanın serin olmasıydı. Neyse, bunu da bir arkadaki arabaya vurduk oğlum. Helal olsun sana, bendeki bu şans var ki. Ben buraya hanım bulmaya geldim, arkadaki arabaya vurduk. Ha. Dur inelim bir kavga isteyelim. Ben de uçaktan indim, beni karşılayan arabaya bindim. Arabaya binerken şoför geri geri giderken arkadaki arabaya vurdu. Kendim de aşağı indim, gittim. Ulan hiçbir şey olmadı. Kimse kimse bir şey diyor. El sıkıştı gittiler. Kimsenin umurunda değil burada. Araba vurmuş, vurmamış, insana vurmuş, vurmamış yok. My name, ulan bunun adını ne, nasıl soracaktık? Sen, my name is benimkiydi. Uh, what's your name?
My name is Imtiaz.
İmtiyaz. Türk ismi gibi lan İmtiyaz. Müslim? Müslim?
Yeah, Muslim.
Oo, maşallah.
Şimdi benim hanım, üç tane daha hanım, dört hanım Türkiye'nin melekleri. Üçü de iki ihtilal görmüş. Öbürü görmemiştir değil mi lan? Yok, bu üçü görmüştür ama öbürü görmemiştir. Üçü de Adnan Menderes'i hatırlıyor, bir sıkıntı yok. Ben bunlar resimleri olsa da göstersem imtiyaz beni arabaya aldığına bin pişman oldular. İşlerinde biri var ki Banu Alkan. Bu dünya güzellik yarışmasında üçüncü oldu. Zaten yarışmaya da üç kişi katılmıştı. Şimdi bunlar Türk, Türkiye'den buraya gelirken kavga, problem büyük. Ee, bana telefon, yetiş. Ben de geldim. Bunların dördünü barıştırmaya. Ben senden beterim oğlum. Yok bizde yok. Biz de aç geldik buraya zaten. Yok. Teşekkür ederim lan. Allah razı olsun de. Teşekkür eder. Bizim memlekette de var bunlardan. Para da yok. Fazla getirmedik buraya para.
Ay evet ya, mangular var, bilmem ne var.
Telefon çal, pardon.
Öyle mi?
Telefon bulmak imkansız çantanın içinde, pardon. Bülent Hanım arıyor galiba.
Aa.
Alo?
Alo, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz Bülent Hanım, iyiyiz. Çok çok teşekkür ederiz. Ee, yemek yiyoruz şimdi.
Nasıl bir yer?
Ee, burada çok böyle e, traditional, daha doğrusu böyle gelinmesi gereken bir restoran vardı. Oraya getirdim. Do dosa yiyoruz.
Hmm.
Çok güzel. <laughs> Safiye Hanım hmm deyip duyuyorsunuzdur sesini.
Hmm. Şahane.
Siz sevmezsiniz, sevmezsiniz.
Sever sever.
Sever sever bayılır.
Yok hayatım, ben yemem. Ben çöp tenekesi miyim? Midemi doldurmak için e, sadece yemek yiyeyim. Ben damak lezzetim olmazsa yiyemem. Aşkım.
Biliyorum, biliyorum yemeyeceğinizi. O yüzden pek fazla söylemek istemedim.
Yiyemem. Ya kaçta çıkacaksınız? Nasıl yapacağım? Ben sıkıldım burada. Sen beni biraz çıkar.
Arabanızı yolluyorum tabii ki. Ama çok trafik vardı gelirken, iki saat sür sürer herhalde gelmesi size.
Evet. Aynen aynen.
Tamam. Hadi öptüm. Tamam.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Tamam kuşum.
Bay bay.
Tamam.
Geliyor. Alışverişe gelecek. Arabayı yollayayım ben ona. Bir dakika.
Yolla. Bayılır. Bunu da çok sever aslında ama o eti çok sever, eti.
Tamam, çok pardon. Mesaj atıyorum alsınlar diye. Otele.
Aslında zaten boğazımızdan da geçmedi yani olmayınca ya.
Yemeklerinizden memnun kaldınız mı?
Çok.
Tamam, okey. Bir de meyveniz gelirse ben rahatlayacağım.
Çok güzel. Bir kere mangu olaydı.
Ay tamam, iyi, süper.
Ay ben bunun fotoğrafını çekebilir miyim
Ve
Aa, tabii ki.
buradan?
güldük, çok tatlı güldük.
Ay çok hoşuma gitti. Ay Burcucuğum sen çek bana atarsın hadi.
Tabii, hemen.
Yemekler çok lezizdi, muhteşemdi, muhteşem ötesiydi. İşte dediğim gibi yani sadece Hintli bazı erkeklerin çiroz sevdiğini gördüm.
Bu mangoyu daha fazla beklemeyelim isterseniz. Geç kalmayalım, Bülent Hanım'ı da bekletmemiş oluruz. Hesabı isteyeyim mi?
Evet.
Ben yemin ederim size mango bulacağım.
Hesabı isteyin.
Odanızı yağ, yağdıracağım mangoyu.
Tamam. Ay lütfen.
Yeter artık diyeceksiniz, tamam mı?
Evet ya.
Ha tamam.
Bunun için şeker atmışlar galiba. Çok şekerliydi.
Biraz evet tatlı geldi.
Damağım böyle şey oldu. Yapış yapış oldu.
Suyunuz geldi mi sizin?
Gelmedi.
Tamam, onu da isteyeyim hemen.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.